Emekli kardeşim, memur kardeşim, alamadığın hakkın, maaşın bil ki bunların cebindedir. İşçi kardeşim, şantiyede, fabrikada, madende alın terinden ürettiklerini İsviçre'deki bankalarda istifleyen, lüks teknelerde şampanya diye patlatanlar bunlardır. İşsiz kardeşim, senin mülakatlarda elenme sebebin elenme sebebiyle giremediğin işe diplomasız hem de sınavsız bunların çocukları girsin diyedir. Peki bu örgütlü kötülüğü iktidarda tutmak için daha kaçımız tutuklanacağız, kaçımız tehdit edileceğiz, kaçımız öleceğiz? Bu tefeci bezirgan düzenin kasalarını doldurmak için daha kaçımız mapushanelere doldurulacağız? Kaçımız iftiraya uğrayacak, saldırıya uğrayacak ve tehdit edilecek? Kaçımız işsiz kalacak? Kaçımız mülakatta elenecek ve işinden olacak? Milletimizin bu acılarından beslenip semirmelerine, kendi talihlerini bize kader diye yutturmalarına, kendi iktidarlarını bize devlet diye satmalarına razı mı olacağız? Hayır, olmayacağız. Artık yeter, susmayacağız. Bu düzene asla teslim olmayacağız.